Merhaba, bu videomuzda Everest GX Core 8 oyuncu mouse'unu tanıtıyoruz. Şimdi oyuncu ekipmanlarının arasında en önemli yere sahip olan ekipmanlardan bir tanesi mouse. Taşınabilirliği, dizaynı, tasarımı, sağlamlığı ve oyuncu profilleri için gereken düğmeler, kısa yollar ve arayüzler çok önem arz ediyor bu tarz cihazlarda. Core 8 de bu saydığım bütün özelliklere çok önem vermiş. Önce isterseniz dizaynına bakalım. Burada dikkat çeken en büyük özelliklerinden bir tanesi çift el kullanımı için tasarlanmış olması. Üzerinde 10 adet ayarlanabilir, atanabilir tuş mevcut. Normal mouse'larda olmayan ekstra tuşlar mevcut. Az önce söyledik 10 adet atanabilir tuşa sahip olduğunu. Sağ sol klikler ve orta scroll kliği haricinde sağ tarafında 2 adet olmak üzere scroll topunun yanında da 2 adet olmak üzere atanabilir tuş mevcut. Aynı zamanda DPI ayarını mouse üzerinden değiştirebilmeniz için de DPI tuşu mevcut. 4 farklı DPI seçeneğinde değiştirebiliyorsunuz mouse'un üzerinden. Ama dilerseniz de mouse'un kendi yazılımı üzerinden bu DPI değerlerini kendi istediğiniz ölçülerde değiştirebiliyorsunuz. Mouse'un üzerine değiştirebildiğiniz DPI değeri 1000 ile 3500 arasında. Aynı zamanda Core 8'in tasarımında bu DPI ayarlarının hangi seviyede olduğunu göstermek için burada görmüş olduğunuz bu sayısal değerlerin yanında LED'lerle, LED ışıklarla belirtiyor. Bu da kullanıcılar için büyük kolaylık sağlıyor. Ergonomisinden bahsettik oyuncu ekipmanlarının. Zaten çift elle kullanabildiğimizi söylemiştik. Bu yüzden de sağ ve sol tarafında kavrayışı kolaylaştırabilmek için normalde bir tarafında bulunan bu silikon pedler iki tarafta da mevcut. Bu pedler sayesinde de genelde heyecan içerisinde oyun oynarken hep o yaşadığımız bazen mouse'un hakimiyetini kaybetme durumumuz ortadan kalkıyor. Şimdi ergonomi için artı olarak bir özelliği daha var Core 8'in. Alt tarafında ağırlığını değiştirebilmeniz için ekstra ağırlıklar mevcut. Dilerseniz 6 tane 3 gramlık ağırlığı kullanabilir farklı olarak. Dilerseniz de bir tane 20 gramlık ağırlığı kullanabilirsiniz. Yani totalde 38 gram ağırlık ekleyebilir ya da çıkartabilirsiniz. İleri seviyede oyun oynayanlar için farenin hassasiyetini ekleyebilmek ya da o hassasiyeti azaltmak adına büyük bir avantaj sağlıyor. Mouse'un tepki süresi 1 milisaniye. Optik algılayıcı sayesinde birçok yüzeyde rahatlıkla çalışabiliyor. Ama bizim tavsiye ettiğimiz çalışma ve kullanım yüzeyi ise tabii ki oyuncular için dizayn edilmiş mousepad'ler. Bu mousepad'ler hem ergonomik olarak hem de yüzey alanı olarak bu mouse'lar için çok daha uygun kullanım alanına sahipler.
Dayanıklı olmasından bahsettik oyuncu ekipmanlarının. Altında bulunan ve mouse'un en fazla yıpranan kısımları buradaki bu pedler. Bu pedler hayli dayanıklı malzemeden yapılmış. Aynı zamanda Core 8'in dayanıklılık olarak bir iddiası var. Tık sayısı 10 milyon. Core 8'in kutu içeriği zengin. Zaten burada tanıtımda da kullanmış olduğumuz taşıma kılıfı ve ek olarak da tabii ki yazılım ve kitapçığı mevcut. Yani kullanım kılavuzunu da burada bulabilirsiniz. Şimdi bu kılavuzda hayli bilgi var ama zaten Core 8'in kendi internet sitesinden de ekstra bilgilere ulaşabilirsiniz burada var olmayan. Şimdi burada dikkat çeken diğer kutu içeriği ise Core 8'in yazılımı. Şimdi siz tabii ki mouse'unuzu aldınız, eve gittiniz, bilgisayarınıza bağladınız, direkt olarak kullanabilirsiniz. Bir sıkıntı yok. Ama belli başlı arayüzlere ve opsiyonlara sahip olmak için yazılımını kurmanız çok önemli. Bu yazılım sayesinde az önce bahsetmiş olduğum DPI ayarlarını, renk seçeneklerini, yani üzerinde bulunan LED ışıklarının renklerini ve programlanabilir oyuncu profillerini hakim olabilirsiniz. Core 8 gerçekten azımsanmayacak kadar çok özelliğe sahip. Ergonomisiyle, dizaynıyla, tuşlarıyla, yazılımıyla gerçekten çok fazla özelliğe sahip. Aynı segmentte ve bu özelliklere sahip birçok diğer oyuncu ekipmanına göre çok daha ekonomik. Eğer siz de az önce bu saymış olduğum bütün içeriklere ve özelliklere sahip olmak istiyorsanız ama bunlara ekonomik olarak erişmek istiyorsanız Everest GX Core 8 oyuncu mouse'u istediklerinize cevap verecektir. Sizler için hazırlanmış olan diğer ürünlerin tanıtımlarını incelemek için Vatan Bilgisayar'ın YouTube kanalına üye olabilirsiniz.